Ah, nice yıllara True. Ben e, partine kadar seni görmeyi beklemiyordum.
Partinin beklemesi gereksi bir tür deprem oldu.
Evet, burada da hissettik.
Sonsuz ormandaki ağaçlar devrildi ve kimse geçemiyor.
Gökkuşağı şehrinde de yapışkan bir sorun var.
Yapışkan, çamurumsu bir durum.
Trafiğin sıkışmasına neden oldu.
Aa, kulağa ciddi geliyor. Oturalım ve düşünelim. Tamam True, dilek ağacı sana nasıl yardım edebilir?
Şey, önce sonsuz ormandaki ağaçları tekrar dik hale getirmeliyiz.
Evet ve çok ağır olduklarını unutmayalım.
Sonra yapışkan çamuru gökkuşağı şehri sokaklarından temizlemeliyiz.
Dilek ağacı seni duydu True. Üç dileğini alma zamanın geldi.
Ben hazırım. Dilek ağacı, dilek ağacı, lütfen mükemmel dileklerini paylaş benimle.
Paylaş benimle minik dilekleri. Bir, iki, üç dilek ağacı.
Lifto!
Paylaş benimle minik dilekleri.
Pampa!
Sihrini göster bizlere.
Kakaraka!
Dilek ağacındaki sihirli güçler.
True, bu dilekler inanılmaz. Dilekopedi'nin bunlar hakkında yazdığını görene kadar bekleyin. İlk sıradaki Lifto.
Lifto.
Bu dilek oldukça güçlü. Üstüne koyduğun her şeyi kaldırabiliyor. Dene ve gör.
Vay be! Lütfen ağaçları tekrar kaldırmamıza yardım edebilirsin.
Lifto.
Sıradaki Pampa.
Pampa!
Bu dilek her şeye hava basabiliyor. Patlak lastik gibi.
Ya da balonlara.
Pampa! Ya da trafiğin sıkışmasına neden olan yapışkan madde. Belki Pampa onu baloncuk yapar ve o da uçup gider. Pampa!
Aa, işte bunu seveceksiniz. Kakaraka ile tanışın. En güçlü dileklerden biri.
Kakaraka!
Kakaraka bir patlama dileği. Büyük şeyleri küçük parçalara ayırmaya yardımcı oluyor.
Vay canına! Kakaraka'yı henüz nasıl kullanacağımı bilmiyorum ama harika olacağına eminim.
Lifto.
Zu, zip, zap, dilekler çantama. Sağ ol Zi.
Hoşça kal Zi.
Size iyi şanslar.
Tamam, döndük. Beklediğin için sağ ol. Bakalım bu ağaçları senin için yoldan çekebilecek miyiz? İlk dileği tutma zamanı. Zip zap zoo, seni seçiyorum. Uyan Lifto. Dilek gerçekleşsin. Merhaba Lifto. Devrilmiş ağaçları görüyor musun? Onları tekrar dik hale getirmen gerek.
Böylece yol açılır ve herkes gitmesi gereken yere gider. <laughs> İnsanlar tekrar yoluna gideceği için heyecanlandım.
Hadi Lifto! Oo, evet. Şimdi aşağı in Lifto. Tamam. Yolun geri kalanını da açalım hadi. Hey! Sağ ol Lifto. Şimdi çantaya geri dön. Hadi bir. O yapışkan dağınıklığı halletmek için Gökkuşağı şehrine dönmeliyiz.
Doğum günü, doğum günü, doğum günü, doğum günü.
Onca şey pişirmek dudaklarımı çatlattı. Aa, güzel tenimle ilgilenmemden daha önemli olan ne?
Aa.
Aa.
Herkese merhaba.
True, şükürler olsun. Bu lezzetli çamurdan daha fazla yiyebileceğimi hiç sanmıyorum.
Tamam. İkinci dileğimi tutma zamanı. Zip zap zoo, seni seçiyorum. Uyan Pampa. Dilek gerçekleşsin. Merhaba Pampa. Pampa. Bu dev yapışkan arkadaşlarımızı sıkıştırdı. Temizliğe yardım etmeye hazır mısın? Pampa. Güzel. Bu çamurda dev bir balon yapabileceğimize eminim. Pampa gücü, hadi.
O evet. <laughs>
Pampa. Sağ ol Pampa. Bu aklımı başımdan uçurdu. Şimdi çantaya geri dön.
Sağ ol True. Sonra görüşürüz.
Rica ederim, güle güle.
Şey, bugün kahramanlık yapmanın gerekmeyeceğini umuyordum ama bunu kolayca hallettin True.
Öyle değil mi?
Merhaba Griselda.
Aa, True, sana mutlu yıllar dilerim. Aa!
Aa, teşekkürler Griselda.
Bartleby ile pasta ile ilgili olmayan bir şey konuşabilir miyim?
Elbette.
<laughs> Tamam. Ne oldu Griselda?
Bartleby, bu pasta yapmasını istediğim şeyi yapmıyor. Dur, hayır, kötü pasta.
Kötü ve pasta kelimelerini duymak istemiyorum. Neler oluyor orada?
Şey, e, anlaşılan fazlası hep iyi değilmiş. Pofuduk pasta katı beklediğimden daha büyük oldu.
Yani hay aksiğin büyük olduğu bütün hafta pasta yiyeceğiz gibi mi?
Hayır, daha çok hay aksi fırın için çok büyük oldu. Hatta mutfak. Hatta ev içinde. Aa, çabuk gel, daha fazla tutabileceğimi sanmıyorum.
Aa!
O da neydi?
Bu bir
Süper büyük doğum günü pastası.
kasten yapılmış süper büyük doğum günü pastası.
Mi yapmamalıydın.
Gerçekten de yapmamalıydım. Ee, e, bu benim içindir.
Bartleby, çok tuhaf bir şey oldu. Bu leziz samanillalı pastanın içinde kaldım.
Daha önce trafikte kaldım ama hiç jölede kalmamıştım doğrusu.
Bu pasta doğrudan Furiki İtaat Okulu'na gidecek.
Geç kaldım.
Lavaboya gitmeliyim.
Aa, bu gerçekten de inanılmaz.
Bu nasıl olabildi?
Olamaz.
Lütfen çıkarın beni.
Hayır.
İmdat!
Merhaba Bi.
Merhaba True. Hmm, partiyle ilgili küçük bir sorun olabilir.
Aa, dev pastanın mantar şehrinin üzerine düşmesini ve tüm doğum günü konuklarımızın lezzetli yapışkan kremanın içinde kalmasını mı diyorsun?
Aha, bu planımın parçası değildi. True, gününü mahvetmek istemem ama sanırım gerçekten yardım lazım.
Sorun değil Bi. İnsanlara yardım etmek en sevdiğim şeydir. Oo, Kümülo! Merhaba Kümülo. Bir pasta sorunumuz var. Mantar şehrine. Bu pasta kocaman ve lezzetli görünüyor.
Acaba yiyerek mi halletsek? Çünkü bu bana uyar.
Şey, kulağa lezzetli gelse de çok zaman alabilir. Üçüncü dileğimi tutma zamanı. Zip zap zoo seni seçiyorum. Uyan Kakaraka. Dilek gerçekleşsin. Merhaba Kakaraka. Dev bir pasta sorunumuz var. Yardımın gerek. Kakaraka! Hazır mısın Kakaraka? Kakaraka!
Biz arkandayız Kakaraka.
Kakaraka! Tamam, şimdi işaretimi bekle. Sayıyorum. Üç, iki, bir. Kakaraka!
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 <laughs> Vay canına. Son durak parti zamanı.
Nice yıllara True.
Ah, gökkuşağı kedileri aşkına. Bu cidden inanılmaz. Bu çok... Ah, bu gerçekten harika.
Hadi partiyi başlatalım.
Yani sanırım seneye parti planlamayı sana bırakmalıyız. Ha?
Bu da ne demek Bartleby?
Şey, hiçbir şey istediğim gibi gitmedi. Ayrıca bir pastam bile yok.
Bartleby, inanılmaz bir gün geçirdim ben. Daha çok seninle geçirdiğim içindi bu. Pikniği ve dondurma yemeğini çok sevdim. Kıyafetime de bayıldım. Bugün her şeyi yürekten yaptın. Bu da bunu en harika doğum günü yapıyor. Ha?
Ne?
Top kekler! Bartleby, gökten top kek yağıyor.
Daha önce kimsenin böyle bir doğum günü partisi olmamıştır.
Kakaraka! Aferin kakaraka. Zu zip zap, dilekler çantaya.
Nice
Nice yıllara True, harika bir parti.
Yıllara True. Harika bir parti.
Bu parti inanılmaz.
Teşekkürler çocuklar. Bu en iyi parti olmanın da ötesinde. Ve hepsi Bartleby sayesinde.
Aferin sana Bartleby.
Aferin sana Bartleby.
Ya, yapmayın. Sağ ol True. Bunu hak ediyorsun. Ee, True. Hey, o nereye gitti?
Şimdi de doğum günü eğlencesi için karşınızda harika onur konuğumuz. Gökkuşağı Krallığı'nın en sevilen doğum günü kızı ve arkadaşımız için ellerinizi ya da patilerinizi birleştirin. True için. Bugün doğum günü nice yıllara True. Bugün doğum günü nice yıllara True. Bugün doğum günü nice yıllara True. Doğum gününü kutluyoruz beraber.